Her gün yüzlerce başlık, binlerce paylaşım. Hangisi gerçek, hangisi değil, ayırt etmek neredeyse imkansız, değil mi? Tam bir bilgi bombardımanının ortasındayız resmen. İşte bu karmaşaya bir isim koyarak başlayalım.
İşte bu kelime hakikat sonrası. Oxford Sözlükleri bunu iki bin on altıda yılın kelimesi seçtiğinde aslında hepimizin hissettiği bir şeye parmak basıyordu. Bu sadece havalı bir kelime değil, bilgiyle ilişkimizin nasıl kökünden değiştiğinin bir kanıtı. Artık olay neyin doğru olduğu değil, neyin bize doğru hissettirdiğinin.
Peki ama bu işin sırrı ne? Nasıl oluyor da bu kadar etkili olabiliyor? Gelin şimdi hep birlikte bizi bu tuzağa çeken psikolojik nedenlere, bunu körükleyen teknolojiye ve tabii ki işin siyasi boyutuna bir bakalım.
Her şeyden önce aynayı kendimize tutmamız gerekiyor. Evet, her şey bizde başlıyor. Çünkü bu devasa, karmaşık bilgi ekosistemini ayakta tutan şey aslında bizim kendi zihnimiz. Yani duygularımız ve zaaflarımız.
Bakın, bu grafik çok çarpıcı bir şey anlatıyor. Aslında her şeyin temelindeki o büyük zafiyeti gösteriyor. Pew Araştırma Merkezi'nin verileri ortada. Geleneksel kurumlara, yani hükümet gibi, medya gibi yerlere olan güvenimiz yıllardır eriyip gidiyor. Düşünsenize, bin dokuz yüz altmış dörtte insanların yüzde yetmiş yedisi hükümete güvenirken bugün bu oran sadece yüzde on altıya düşmüş. İnanılmaz bir düşüş.
İşte bu devasa güven boşluğu var ya, hakikat sonrası dediğimiz şeyin tohumlarının ekildiği en verimli toprak tam da burası. Eskiden güvendiğimiz hakemler vardı, değil mi? Hükümet, medya, uzmanlar. Onlar gözden düşünce biz de inançlarımızı başka limanlara demirlemeye başladık. Ve o limanlar genellikle kanıtların değil, duyguların olduğu yerler. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Kafamızın içinde iki ses savaşıyor gibi düşünün. Biri diyor ki, dur, kanıtlara bakalım. Mantıklı olan ne? Diğeri ise, boş ver kanıtı. Bu hikaye bana iyi hissettiriyor. Benim gibi düşünen insanlarla beni bir araya getiriyor diyor. Hakikat sonrası çağda ne yazık ki terazinin kefesi genellikle bu ikinci sesten yana kayıyor.
Peki tamam, bu insani zaaflarımız cepte. Ama bunlara bir de teknolojinin inanılmaz gücü eklenince ne oluyor dersiniz? İşte o zaman yangına körükle gitmiş oluyoruz. Sosyal medya algoritmaları için ne düşündüğümüzün pek bir önemi yok. Onlar için önemli olan ne yaptığımız. Yani içgüdüsel tepkilerimiz. Hangi habere tıkladık? Hangi videoda bir saniye daha fazla takılıp kaldık? İşte algoritmaların gördüğü, ölçtüğü ve sürekli beslediği şey bu. Buna ortaya çıkan tercihler diyoruz.
Bir de madalyonun diğer yüzü var, belirtilen tercihlerimiz. Bu da beynimizin o idealist, bilinçli tarafı. Hani kendi kendimize deriz ya, ya daha kaliteli, dengeli şeyler okumam lazım veya bu kadar kavga gürültüden uzak durayım. İşte o iç sesimiz. Olmak istediğimiz o bilinçli insan.
Ve işte o büyük çatışma tam da burada başlıyor. Çünkü sosyal medya platformlarının derdi sizi daha bilgili bir vatandaş yapmak falan değil. Hayır. Onların tek bir amacı var, içgüdülerinizi oynayıp sizi bir saniye daha fazla o ekranda tutmak. O yüzden siz kendi kendinize dengeli haber okuyayım derken, algoritma önünüze en öfkeli, en kışkırtıcı başlığı koyar. Neden mi? Çünkü hangisine tıklayacağınızı sizden bile daha iyi biliyor. Peki sonuç ne? Sonuç, bizi sürekli kızdıran, öfkelendiren ve birbirimize düşüren sonu gelmez bir döngü. Çünkü algoritmalar bizim en temel zaafımızı çözmüş durumda. Hiçbir şey ama hiçbir şey bizi öfke ve kutuplaşma kadar ekrana yapıştırmıyor. Bu, kelimenin tam anlamıyla dijital çağın uyuşturucusu. Tamam, psikolojiyi anladık, teknolojinin rolünü de gördük. Peki bu ikisinin oluşturduğu bu tehlikeli karışım, siyasetin eline geçtiğinde nasıl bir silaha dönüşüyor? İşte şimdi işin en can alıcı, belki de en tehlikeli kısmına geldik. Hepimiz iki bin on altıdaki darbe girişimini hatırlıyoruz. Çok somut, çok gerçek bir olaydı ama asıl mesele sonrasında başlıyor. Bu gerçek olayın zamanla nasıl bambaşka ve çok daha geniş bir siyasi hikayenin temeline dönüştürüldüğünü görüyoruz. Yani o gece yaşananlar sadece bir başlangıç noktasıydı. Hükümetin tepkisi ne oldu? Darbe girişimini bir komplo çerçevesi olarak kullanıp, kendisine yönelen her türlü muhalefeti ve eleştiriyi sanki varoluşsal bir tehditmiş gibi yeniden tanımladı. Bu yeni çerçevede hükümeti eleştirmek artık demokratik bir hak olmaktan çıkıp, devlete karşı bir komplo eylemi olarak gösterilmeye başlandı. Böyle bir yaklaşım, demokrasinin can damarı olan o orta yolu, yani tartışma zeminini tamamen ortadan kaldırıyor. Siyaset bir anda ya bizdensin ya da düşmansın gibi keskin bir ikileme sıkışıp kalıyor. Farklı fikirlere, gri alanlara, yani aslında demokrasinin kendisine yer kalmıyor. Peki, tamam, tablo biraz karanlık görünüyor olabilir ama bu kadar karmaşık ve manipülatif bir bilgi ortamında boğulup gitmek zorunda değiliz. Peki ne yapabiliriz? Kendimizi korumak için nasıl bir kalkan inşa edebiliriz? İşte size pratik bir araç seti. Karşınıza çıkan bir bilgiyi, bir haberi, bir paylaşımı hemen kabul etmeden önce kendinize sormanız gereken beş tane basit ama gerçekten hayat kurtaran soru var. Bu kontrol listesi inanın sizi yanlış bilginin çok büyük bir kısmından koruyacaktır. Ve şunu asla unutmayın. En sinsi manipülasyon taktiklerinden biri cımbızlamadır. Yani size resmin tamamını değil, sadece işlerine gelen kısmını gösterirler. Sadece kendi iddialarını destekleyen verileri önünüze koyarlar. Bu yüzden birisi size etkileyici bir grafik gösterdiğinde veya bir istatistik verdiğinde soracağınız ilk soru şu olmalı. Güzel, peki resmin geri kalanı nerede? Bana göstermediğin veriler ne söylüyor?
Ve son olarak şu çok ama çok önemli ayrımı iyi anlamamız lazım. Yalancı ile şarlatan arasındaki fark. Bakın, yalancı, gerçeğin ne olduğunu bilir ama onu bilerek kendi çıkarı için eğip büker. Yani en azından gerçek diye bir şeyin varlığını kabul eder. Ama şarlatan, şarlatanın gerçekle zerre kadar işi olmaz, onun için doğru ya da yanlış yoktur. Tek amacı dikkat çekmek, kendini pazarlamaktır. Ve işte bu umursamazlık, gerçeğin değerini kökünden sarstığı için yalandan bile çok daha tehlikelidir.
İşte bu soru, hakikat sonrası çağın hepimizin suratına çarptığı o son soru. Eğer artık ortak hedefimiz gerçeği bulmak değilse, o zaman neye değer vereceğiz? Bu sorunun cevabı aslında her birimizin elinde. Hangi bilgiyi tüketeceğimiz, neyi paylaşacağımız ve liderlerimizden, kurumlardan ne talep edeceğimiz, bütün bunlar o cevabı şekillendirecek. Yani cevap aslında hepimizde.